Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sadece 3 malzemeyle çok sağlıklı ev yapımı gerçek çikolata tarifini paylaşacağım sizinle. Yapımı çok kolay. Dediğim gibi sadece bu gördüğünüz 3 malzemeden oluşuyor. İçerisinde 1 su bardağı kakao var. 1 su bardağı kakao yağı var. Birazdan eriteceğim kakao yağını. Yarım su bardağı da bal var. Yapacağımız tek işlem kakao yağını eritmek. Şimdi kakao yağını benmari usulü olarak eritiyorum. Altına su değmeyecek şekilde çaydanlığın üzerine koydum. 1-2 dakika içerisinde kakao yağı eriyor. Evet, kakao yağını erittim. Şimdi içerisine 1 su bardağı kakao ekliyorum. Önce ikisini güzelce bir karıştıracağım. İçerisinde hiç pütürlük kalmayacak şekilde kakao ile kakao yağını evet karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel karıştı. Ve son olarak içerisine yarım su bardağı bal ekliyorum. Dilerseniz pudra şekeri de ekleyebilirsiniz. Ama ben sağlıklı bir çikolata yapmak düşüncesiyle yola çıktığım için bal ekliyorum. Balla da çok güzel oluyor. Hiç farkı yok. Balla da güzelce bir karıştırıyorum. Ve çikolatam hazır. Ayrı bir kaba aldım rahat dökebilmem için. Çikolata kalıplarımı dizdim. Bu şekilde kalıplara dolduruyorum. Bu kalıpları genellikle normal çikolatayı eritip şekillendirmek için kullanıyorlar. Ama biz gerçek çikolatayı kendimiz yaptık ve kalıplara dolduruyoruz. Gerçekten çok özel bir tarif. Ben bunu Instagram sayfamda bir sene önce paylaştığımda denenme rekorları kırmıştım. Rümeysa da müdahale ediyor bu arada. Çok beğenilmişti. Özellikle çocuklarına rafine şeker vermek istemeyen anneler için mükemmel bir tarif. Ayrıca kahvenin yanında da inanılmaz güzel oluyor. Bitter çikolata sevenler için gerçekten çok güzel bir seçenek. Çok sağlıklı bir seçenek. Ben bir kısmının üzerine de bu şekilde pirinç antep fıstığı ekliyorum.
Dilediğiniz kuru yemişi ekleyebilirsiniz veya sade bırakabilirsiniz. Az bir kısmında kullanıyorum. Çoğunu sade olarak kahvenin yanında sade olarak tercih ediyorum. Ve derin dondurucuya gönderiyorum. Dondurucuda sadece 15 dakika bekledi. Ve görüyorsunuz hemen çikolatalarım dondu. Kalıp şeklinde çok güzel çıktılar. Bu arada kakao, kakao yağı, çikolata kalıpları hepsini Pasta 34 Shop'tan alabilirsiniz. Normal çikolataları dışarıda bekletebiliyoruz. Ama bunları buzdolabında bekletmemiz gerekiyor tüketene kadar. Kapalı bir kabın içerisinde buzdolabına koyup haftalarca, aylarca onun içerisinden alıp tüketebilirsiniz. Çünkü biz burada temperleme işlemi yapmadık. Yani profesyonel çikolatalarda normalde bunu belli bir ısıya düşürüp sonra mermerin üzerinde spatula ile karıştırıp belli bir ısıya yine getirip birkaç kere bu işlemi yapıldığında temperleme işlemi onun dışarıda kalma dayanıklılığını da arttırıyor. Ama böyle bir işlem ev ortamında yapmadığımız için ve bunun için de bir ısı ölçer gerekiyor. Bu şekilde buzdolabında tutuyoruz. Tek farkı bu. Onun dışında tamamıyla gerçek bir çikolata lezzeti. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.